Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şahin. Bugün arkadaşlar efsane bir videoyla yine sizlerleyim. Bugün arkadaşlar yine bir vlog. Başlıkta gördüğünüz gibi Enes Batur'un filmine gidiyorum. Hazırlandım. Sonra başka bir kanaldan Semih var. Onunla buluşacağız. Sonra da gideceğiz. Onun kanalına da tam şuradan, yok tam şuradan aynen. Abone olabilirsiniz. O zaman şimdi ne diyelim, videoya devam edelim o zaman. Bu arada arkadaşlar Optimum'a gideceğiz. Çantam sırtımda. Haşır haşır ediyor. İçine şey koydum. Patlamış mısır koydum. Zaten sinemada açarım ama göstermeyeceğim filmi. Çünkü telif atabilirler. Enes Batur atabilir. Çünkü onun filmi, <laughs> kendi filmi. Hep böyle çekeyim. Yani atabilir. Bu yüzden hem de yani gidin. Ben zaten size tavsiye ederim yani gidin gitmeyin diye. Ama yani fragmanı güzel. Çektiği videolar da güzel. Filmi de güzel olur. O zaman dışarıda çekerim. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce bir like atarsanız sevinirim. O zaman videomuza geçelim bu arada. Direkt AVM'ye gidince açacağım. Yolda yani yürürken açarım. Sonra AVM'de açarım. O zaman görüşürüz videoda. Sinemayı göstermeyeceğim. Sadece yani göstermeyeceğim sinemayı. <laughs> Sadece girişini gösteririm o kadar. O zaman videomuza geçelim. Şu an Semih'le buluştuk. Şimdi geldik Optimum'a. Gördüğünüz gibi şimdi içeri gireceğiz. Kadınlar burada. <laughs> İçeri gireceğiz. Ve videoya başlatacağım. Hadi.
Görüşürüz.
Başlatmayı unutmuşum.
Aynen.
Şimdi geldik, merdivenlerdeyiz. Sinemanın oraya doğru çıkıyoruz.
Aynen.
En üst kat. Buradan. Ha? Bir üst kat daha çıkacağız. Bunun üstüne bir kat daha çıkacağız. Sonra orada olacağız. Yine bayağıdır gelmiyorum. <laughs> Hep buraya
Ben de çok fazla unuttum burayı. Hiç gelmedim. Bu yani geldim ama fazla gelmedim.
Geldik ya.
Bir senede bir veya da bir ayda bir geliyor.
Ben bıraktım acıyor. Buraya. Oğlum sen in, ben sana yaklaşmak için yapıyorum ya. Çıkmayayım. Biz katedral çıkacağız.
Aha bak. Evet Başak.
Kafalar, bayağı başak kariyer gibi kaseti, Ruri Çenek.
Aynen. Duru Önder bile varmış.
Ben. Neden öğretmen o?
Beden öğretmeni olmuş aynen. Fragmanını güzel yapmışlar aslında var ya.
Aynen burada. Aynen. Biz puanlayacağız.
Aynen.
Enes Batur bir tane videosuna linki bıraktı. Biz de puanlayacağız onu. Ama sinemada açmayacağız çünkü telif yok.
Kızarlar.
Telif gelebilir.
Telif gelir aynen. Doğru. Sadece ucundan gösteririz, kapatırız bence.
Yok, başlangıç.
Veya da hiç göstermeyiz.
İçeride gösteririz o kadar.
Aynen.
Bir bölüm var, ben izledim. Efsane. <laughs> Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Aynen.
Ah. Yine yürüyen merdivenlere geldik.
Aynen yürüyorum çok.
Asansörler niye çıkmadı? Burada asansör yok ama. Yo orada.
Annemler geri kaldı.
Boş ver. Enes Batur'u görebiliyor musun? Aa bak orada.
Ya yemedim ya. Vallahi zannettim ki oradaysa imkansız.
Belki sürpriz yapabilir yani.
Aynen çünkü geçen cuma gelmiş Galatasaray.
Geçen Instagram'a story atmış. İstanbul'a geliyordu.
Geçen cuma Şahin abi gelmiş şeye.
Gör.
Optimum'a gelmiş geçen cuma.
Yok. Yani geçen cuma Ankara.
Nereye gelmişti ki?
O şey, oha diyorum.
Ha o doğru tamam. Yok ben bir yerden çünkü hatırlıyorum ya.
Enes Batur yok mu ya? Sen Enes Batur yok mu?
Nereden? Aa bak şurada. Solon 7.
Nerede?
Enes Batur buradaki. En üstteydi sağda.
En üstte sağda.
Aynen.
Görünmüyor ama. <laughs> Ha gösterdi de tamam.
Dur şimdi Deliha var ya. Deliha'dan sonra. Aa bak.
Tamam geldik, şimdi bekliyoruz. Bilet alıp gireceğiz. Arkadaşlar biletimizi aldık.
Aynen.
En arkadan aldık. A3, A4.
En arka güzel ya bence.
3, 4'ü aldık.
Milletin kafasını görmezsin en azından.
Görürüz. <laughs> Ama çok görmez.
Çok büyük kafalılar oluyor ya. Ama var ya onlar.
<laughs> Saat kaç ya? Arkadaşlar şu an başlamış.
Alma alma dur.
Biz gidiyoruz.
Koş. Koş.
Salon 5.
Aynen.
Bekle yavaş yavaş. Tamam sakin. <laughs> Salon 4.
Salon 5. Salon.
Salon 5 gel burada. Konuş Semih.
Ayaklarım ağlıyor. Evet.
Başladı. <laughs> Film bitti.
Şu an filmden çıktık. Ve beynimiz şu anda ölmüş.
Şu an bir saniye.
Error veriyor beynimiz. Ah.
Lan yolda <laughs> yürüyor.
Ah.
Bitti.
Aynen, şu anda filmden çıktı.
Filmimiz bitti.
Çıktık.
İçeride çekim yasaktı, bu yüzden videoyu çekemedik içeride.
Aynen.
Hatta kamerayı aniden kapattım. Fark etmişsinizdir. Şimdi çıktık.
Aynen.
O zaman görüşürüz.
Şu an beynimiz zarar veriyor. Hadi görüşürüz.
Birazdan görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Şimdi yemek yiyoruz. Semih yemek yerken.
Lan öğretmen. Lan benim okul öğretmenim lan. Bakma bakma, çekme öğretmeni.
Hangisi? Hangisi?
En arkadaki.
Şu. Oo, Semih öğretmeni yakalandı. <laughs> O zaman arkadaşlar çıkışta görüşürüz. Hop. Arkadaşlar Semih tüm yemeğimizi bitirdi. <laughs>
Papa.
Ben niye tripodla çekmiyorum? <laughs> İstediğin kadar ya. Oğlum bir dur ya.
Ya çekme beni.
Çekme diyor, kendi poz veriyor ya. Kanalı koymam bak yukarıya. Bu arada arkadaşlar film efsaneydi. Yani direkt ben 5 puan vereceğim filme.
Ben de. Neden? Çünkü hani ne bileyim ben işte.
Film çok güzel. Aynı ben. Semih'le ben.
İyiymiş.
Abi bu Yusuf. <laughs>
Sen de Melisa.
Hayır, ben Enes Batur'um. <laughs> Şaka yapıyoruz bu arada. Arkadaşlar o zaman videoyu bitireyim ben burada. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Ben de çek.
Tam şuradan hangi videoya ulaşabilirsiniz? Ekipman vloguna ulaşabilirsiniz. O zaman takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Kapanmadı lan.